Herkese selamlar. Bugün Re:Zero'yu inceliyoruz. Sonunda yani animeyi bitirdim. Novelini de okumaya başladım. Sevdim. Hoşuma gitti. Anime ile novel arasında önemli farklar bulunuyor. Yani 3. sezonun ortalarından mesela novele başladım. Animede görünmeyen bazı karakterlerin göründüğünü fark ettim. Ya önemsiz karakterler olsa çok bir şey diyemeyeceğim. Ancak hikaye içinde de önemli karakterler niye böyle oldu pek anlamadım. Neyse, hikayeyi size anlatarak başlamak istiyorum. Ana karakterimiz SUBARU gözlerini bir isekai dünyasına açıyor. Ancak her öldüğünde zaman geri akıyor ve yaşadığı olaylar hiç olmamış gibi oluyor. Kurduğu arkadaşlık ilişkileri vesaire hepsi tekrardan sıfırlanıyor. Ana karakterimiz bunun getirdiği psikolojik buhranla vesaire başa çıkmaya çalışıyor. Tabi bazı yerlerde save de alıyor hikaye. Yani çok büyük bir olay yaşıyor mesela. Bir canavar kesiyor. Ardından hikaye save alıyor. İlginç bir olayı da var. Tabi bunun hikaye içinde niye böyle olduğunu vesaire söyleniyor. Hikaye hakkındaki genel yorumuma gelirsek, geniş çaplı hikayeye baktığımda, hikayenin tamamına baktığımda iyi yazılmış. Ancak bazı ufak detaylarda düşünülmemiş. Yani bu benim kalbimi kıran bir mevzu oldu. Harbiden merak ettim, bazı olayları göremedim hala da karakter detayı olarak. Ama neyse, çok da önemli olmadığı için dile getirmeyeceğim bazı şeylerim. Serinin yan hikayeleri açıkçası bayağı keyifli. Aynı zamanda da hüzünlü. Hüzünlü hikayeler seri boyunca çok fazla. Gerçek bir orta çağ evreni böyle olmalı bence. Biraz daha karanlık olmalı. İşte tüm aileni öldürdüm, aha ben kötü adamım diyerek bir evren yaratıldığı zaman hiç keyif almıyorum evrende. Çok klasik oluyor. Her şey aynı geliyor ve okumaktan pek de keyif almıyorum. İlkokul çocuğu muyum ben? Her evrende birisinin ailesinin tamamı öldürülüyor da bunun intikamını almaya çalışıyor. Cart curt gibisinden. Bu yüzden buradaki hüzünlü hikayeler veya yaşanan kötü olaylar benim gerçekten ilgimi çekti ve okurken keyif verdim. Hatta şunu diyebilirim, yani bazı olaylar var ki midenizi kaldıracak. Bir tracker olayı olmasa da ona çok yakın şeyler yaşanıyor. Anime ve novelle. Ve hatta yani ben uzun zaman sonra bir seride bu kadar duygulandığımı hatırlamıyorum. Yani bir Aku no Hana beni duygusu olarak çok etkilemişti. Böyle gözlerimi doldurmuştum. Bir de bu seri oldu. Harbiden ilginç bir deneyimdi benim için. Çok nadir ben bir şey izlerken böyle duygulanırım mesela. O serilerden biri oldu. Şimdi buradan sonrası genel olarak karakterler üzerine konuşacağım. Yani seride gördüğümüz çok karakter var. Onları yorumluyorum. Öncelikle Subaru'dan başlamak istiyorum. Ana karakter başlığı altında direkt böyle yorumlayabilirim Subaru'yu. Şunu demem gerekiyor ki milletin abarttığı kadar iyi bir ana karakter değil. Yani ben 14 cilt var herhalde şu an. Oraya kadar okumadım tabii. Daha başındayım serinin. Novel olarak baktığımız zaman ancak ben o kadar etkilenmedim. Animede özellikle. Mangada biraz daha iyi işleniyor. Bunun sebebine de şimdi geleceğim. Aslında insanların bu kadar yüceltmesinin sebebi bu karakterin. Sıradan bir insanın isekai dünyasına gitseydi nasıl olurdu? Bunun üzerinden yüceltiyorlar ve bana göre bayağı vasat bir karakter. Animede özellikle. Novel'i çok katmamaya çalışıyorum. Novel'de biraz daha iyi yazılmış çünkü. Özellikle karakter gelişimine baktığım zaman Yani animenin 3. sezonu olduğu böyle hala da çocukça hareketler yapabiliyor ya anime içinde. Bu benim moralimi gerçekten bozdu. Novelde biraz daha ciddi, biraz daha olgun bir karakter bizi karşılıyor. Ama animede ise hala daha çocukça hareketler yapan, ya sanki bir felaketle yüzleşmemiş ve lay lay lom takılan bir insan var karşımızda. Bu benim moralimi bozdu. Hem de bayağı bozdu. Bu olay da hikayeyi bayağı baltalıyor bence. Seri boyunca SUBARU her olaya o kadar ağlıyor ki bir yerden sonra bunun daha kötüsünü yaşadı bu karakter. Neden bu olaya ağlıyor moduna sokuyor insanı. Çok hızlı bir şekilde bağ kuruyorsun ancak bu bağı da çok hızlı yıkıyor. Güçlenme mevzusuna da değinmek istiyorum. Ya dostlarım, bu güç fetişi yaptığınız bir oyun değil. Güç fantezisi yaptığınız bir oyun değil. Bu bir Dark Souls serisi. Yani o kadar kolay güç kazanmanız saçma olurdu. Yıllardır emek vererek kılıç ustalığı gelişmiş çarlar var, şeytanlar, iblisler var. Sen gidiyorsun, geliyorsun, büyü yapıyorum. Bu iş böyle olmaz. Bu kadar da şey yapmayacağım, üstüne gitmeyeceğim bu mevzunun. Cadılardan önce bir yan karakterlere de biraz değinelim. Emilia'dan başlayalım. Arka plan hikayesini beğendiğim bir karakter. Hatta Fortuna ve Julius karakterlerinin hikayesi benim için son zamanlarda gördüğüm en heyecan verici hikayelerden biriydi. Ben böyle aşk meşk işlerine pek sıcak bakan bir insan olmama rağmen harbiden beni duygulandıran ve ya bu olaylar sonrasında yaşanan mevzular da var. Olayları da gördükten sonra da beni harbiden çok derinden etkileyen bir olaydı. Yani Fortuna'nın büyük ihtimalle Sirus olduğunu zaten tüm detaylardan anlaşılıyor. İşte göğsündeki o halka, göz rengi, yani aslında kişiliğinin tam tersini yansıtan bir kara büyü kullanması vesaire. Fortuna olmasa karakter bayağı üzülürüm. Çünkü o kadar iyi bir hikaye yazmışsın. Bunun devamını da getirip plot twist adı altında bok gibi bir yere sürükleme. Orada noktalı hikayeyi yani, anladın mı moruk? Yani novelde ileri olmadığım için daha ilerideki olaylar hakkında pek bilgim yok. Belki açıklanıyordur, açıklanmıyordur. Bu yüzden beni de <laughs> heyecanlandırıyor. Çok spoiler da almak istemiyorum. Çünkü böyle güzel bir hikayenin devamını da görmek istiyorum. Yani büyük ihtimalle ben Fortuna ise bile geri gelmesini ister miyim? Bir şekilde istemem. Yani onun ait olduğu yer belli. Juice'un yanı abi. Ölmesi gereken bir karakter. Böyle mutlu bir sonla bitirirler mi? Karakterin hikayesini pek <laughs> emin olamıyorum yani. <laughs> Ne kadar kötü olursa bence hikaye o kadar iyi olabilir. Mutlu sonlara bayılan bir eleman olduğumu söyleyemeyeceğim maalesef. Neyse, konumuz olan Emilia'ya dönelim. Aslında klasik hafif gururlu anime kızı tarzıyla başlayıp sonrasında da garip ama bir o kadar da kendine has bir kişiliğe dönüştü. Seride karakter gelişimi olarak benim beğendiğim ikinci ya da üçüncü karakterdir. Yani çok da yorum yapılacak bir muhabbet yok üzerine. Şimdi de Rem ve Ram kardeşlere gelelim. Aslında pide sorunu açsalar bayağı yok satacak <laughs> olan bu ikili. Açık söylemek gerekirse bana şu vibe'ı verdiler.
Bilemem kardeş.
Meyveyi soymadan içinden ne çıkacak bilemem.
Biliyorum biraz garip bir benzetme ancak izledikçe görmekten keyif aldığım karakterlere dönüşler ve ikisinin de karakter gelişimi olarak birinci sıraya koyabilirim. İki karakter de yavaş yavaş kendilerini seride sağlam yer edindi. Mesela Rem uzun süredir animede olmamasına rağmen kendini unutturmamayı başardı. Aklımıza kazanan nadir karakterlerden biri olduğunu söyleyebilirim. Ram konusuna da gelirsek de aslında biraz daha Stockholm <laughs> sendromuna yakalanmış <laughs> bir karakter diyebiliriz. Roswaal muhabbetlerinden bahsediyorum aslında burada. Değişik ama özgün bir kişilik sahibi olduğunu söyleyebilirim. Yavaş yavaş o da aslında bir çiçeğin açılması gibi yavaş ama açılan bir karakter yapıları var. Sevdiğim bir yapı oldu. Çok deneyimleyebildiğimiz karakter kişilikleri değil bunlar. Çok uzatmadan diğer karakterlere de hızlıca değinelim. Roswaal aslında alıştığımız palyaçoya benzeyen OP char tiplemesi. Animelerdeki aslında OP dere muhabbetine döndü bu. <laughs> Yani <laughs> ne oluyor bilmiyorum. İki günde bir bir tane palyaço çıkıyor. Neyse konumuza dönelim. Roswaal'ın animede anlatılmayan birçok hikayesi de var belli ki. Özellikle animenin başında bir ejderhadan bahsediyordu. Ancak sonrasında adı dahi geçmedi ejderhanın. Değişik bir karakter abi. Adam dümdüz bayağı şüpheli bir lolikon. Beni geren tiplerden <laughs> böyle baktıkça geriliyorum adama. <laughs> Bu tiplemeler zaten yani bu karakter tiplemesi nedense hep lolilerin veya şotaların yanında oluyor. Hunter x Hunter muhabbetini hatırlatırım. Baba, Hisoka baba. <laughs> Adamın pedofilisi. <laughs> Neyse. Selam dostum, buraya kadar izlediysen abone olup like atmayı unutma. Sadece emek verdiğim videolarda abone ve like istiyorum. Videoya kaldığın yerden devam edebilirsin. Neyse neyse. Oh. İkonik bir karakter diyemeyeceğim ancak seriye ayrı bir hava kattığında tartışılamaz. Şimdi gelelim yani serideki belki <laughs> en saçma karakteri Otto. Hiçbir olayı yok. Dümdüz bir adam. Yani bazı tabii ilahi buyruk mu deniyor bunlara? Bir tane güçleri var bunun işte bunun gibilerin. Onun gibi bir olayı var. Onun dışında çok da bir şey yok. Hafif trajikomik bir geçmişi de bulunuyor. Ama böyle aman aman bir muhabbeti yok yani. Beatrice'e gelirsek ya da Baiko nasıl derseniz. Subaru'nun adının Lolicon'a çıkmasında büyük rol oynayan karakterlerden <laughs> biri açıkçası. Yani bayağı komik bir ilişkileri de var. Görmekten keyif aldığımız bir dost ilişkisi var ortada. Karakter olarak da bayağı güzel yazılmış bir karakter. Yani trajedi olarak da benim sevdiğim, özellikle Ekiden aile olduğum ilişkilerinden vesaire. Trajik lan aslında bayağı, evet bayağı trajik. <laughs> Yani şöyle bir düşündüm mü <laughs> biraz fazla trajikmiş. Neyse. Aslında daha çok fazla karakter var ancak bazılarını isim olarak anacağım buradan. İşte Puck var. Puck abi yani Puck'ı sevmeyen var mıdır aramızda? Puck'a rahmet okumayacak mıyız arkadaşlar? Neyse.
Atatürk'e rahmet okumayacak mıyız?
Onun dışında Şöyle bir düşünüyorum, Garfiel var. Onun arka plan hikayesi mesela çok iyidir yani. Benim sevdiğim ilginç diyemeyeceğim. Çok klasik bir hikaye aslına baktığımız zaman. Ama duygusal olarak böyle hafif kalbinize dokunan bir hikayedir onun hikayesi. Onun dışında böyle unuttuğum karakterlere bakıyorum. Ruizu var mesela. O da onun hikayesi de fena değildir. Ya Fortuna ve Giles'ın hikayesine çok değinmek istemiyorum. Zaten onu bilen biliyor. Ama benim seride en çok beğendiğim hikayelerden biri oldu. Onu söyleyebilirim. Bunun dışında dediğim gibi çok fazla karakter var. Mesela benim Babag olarak adlandırdığım Wilhelm var. Onun hikayesi de güzeldir. Bir adamın en çaresiz kaldığı anlardan birini yaşıyor. İntikam hırsıyla yanıyor. Ancak sakinliğini de bozmuyor. Ve bunun yanı sıra kendi karısıyla vesaire de savaşan bir adam. Hem ölümde hem yaşarken vesaire. Tamamen aşk adamı diyebileceğimiz bir adam aslında. Ancak tabii karısının ölümünden sonra vesaire biraz değişiyor. Öfkesine yenik düşüyor o dönemlerden sonra. Bunun dışında anabileceğimiz çok karakter var ama yeterli. Şimdi gelelim biraz da cadılara. Genel olarak pek bir bilgimiz yok. Novelleri çok ileri olmadığım için yorum yapamayacağım. Aşk özgürlük cadısından başlayalım. Echidna, yani bilgi için kendisinin bile pişman olduğu birçok günah işleyen bir karakter. Onun dışında sinsi aynı zamanda da duygusal bir karakter olduğunu söyleyebiliriz. Mommy Echidna'ya selam olsun buradan. Oburluk günahı Daphne. Aslında asıl amacı kimsenin aç kalmaması amacıyla yarattığı yaratıkların insanlara büyük dert olması. Yani <laughs> ya sonsuza kadar üreyen bir tavşan yaratıyorsun ama her şeyi yiyor. İşte devasa bir balina yaratıyorsun anasını satayım. Herkesi yiyor. Wilhelm'in karısını öldürüyor vesaire vesaire. <laughs> Yani dalga mı geçiyor? <laughs> Nasıl bir çar, nasıl bir iblis ya bu? Eğer insanlık o canavarların kontrol altına alabilseydi ilk başta büyük nimet sahibi olacaklardı. Özellikle tavşan muhabbetinde yani. Tek başına bile olsa sınırsız üreyebilen bir hayvandan bahsediyoruz. Kimse aç kalmazdı. Açlık olmazdı dünyada. Bu da olayın cabası. Yapacak bir şey yok. Şehvet cadısı Carmilla'ya gelirsek yanına yaklaştığınızda nefes almayı unutturan bir karakter. Hafif utangaç ama işte bildiğimiz böyle utangaç anime karakteri yani çok da bir olayı yok. Öfke cadısı Minerva süper kahramanvari görünüşüyle biraz değişik duruyor ama favorim bu ya da Momoi Echidna olacaktır. <laughs> Patlıyorum bu mevzuda ya. Neyse. Kıskançlık cadısı Stella'ya gelirsek seride belki de en önemli karakter kendisi. Hakkında düzgün bir bilgimiz yok. Tek bildiğim şey Subaru'ya deli gibi aşık. Yani ben aslında şey diye düşünmüştüm serinin başında. Emilia aslında farklı bir gelecekte SUBARU ile yaşıyor. Ancak SUBARU işte şeyin ortalarında, tapınak olaylarının ortalarında ölüyor bir şekilde. Ardından işte Emilia da Stella oluyor. Cart curt böyle bir gelecekten geçmişe dönme hikayesi bekliyordum da böyle bir şey değil anladığım kadarıyla. Karakter olarak, tip olarak benzedikleri için sadece avatar olduğunu söyleyebilirim. Yani anladığım kadarıyla. Büyük ihtimalle ruh kopyası gibi bir şey çıkacak Emilia ama tam emin değilim yani. Öyle olmadığına eminim ama ruh kopyası olmadığına emin değilim de Klonlama gibi bir şey belki olabilir yani. O manada söyleyebilirim. Sekhmet, tembellik cadısı. Yani karakter hakkında hiçbir bilgim yok. Hiçbir şey de diyemiyorum. Sonrakine geçelim. Typhon, gurur cadısı. Bu karakter hakkında diyebileceğim tek şey güçlü bir rolü. <laughs> Yani böyle bir tepki verebilirim. Şu an 3. sezonun da ana olaylarından bir tanesi diyebiliriz sanırım. Aslında her ark animede baktığımız zaman bir tane cadıya denk geliyor. Yani animenin başlangıç arkı harici. İkinci sezon Echidna'nın arkıydı. Üçüncü sezon Typhon'un arkı. İşte böyle böyle gidiyor anladığım kadarıyla. Melankoli Şeytan Hector var. Seride bir kere gördük animede. Bayağı güçlü bir karakter. Yani cadılar bile bayağı çekiniyor. Yani çok az gördüğümüz için yorum yapmam zor. Depresif bir adam. Bunun dışında diyebileceğim çok bir şey yok. Kibir Cadısı Pandora seride yaptığı işler bayağı ilgi çekici. Daha fazla görmek istiyorum. Özellikle Gaius ve Fortuna olaylarından dolayı bayağı merak ettiğim, neler yapabileceğini, daha ne kadar kötücül olabileceğini görmek istiyorum. Animeyi bitirsem de novelde ileride olmadığım için hakkında pek bir bilgim yok bu karakterin. Genel olarak cadılar hakkında da böyle diyebilirim. Son olarak bir de cadı tarikatına değinmek istiyorum. İçindeki karakterlere değinmeyeceğim. Çünkü çok fazla karakter var. İrili ufaklı. Bunlara değinirsem bu video bitmez. Ama yani bence şeytani bir tarikat tam olarak böyle olmalı. Adının hakkını veriyor. Cadı tarikatı harbiden kötücül hissettiriyor. Eylemleri olsun, içindeki delilikler olsun, yaşanan olaylar olsun, karakterler olsun, işte insanların şeklini değiştiren şehvet başpiskoposu olsun, işte bilmem kaç yüz tane karısı olan açgözlülük, anaları yiyen oburluk, kibir şey öldürüyor bu arada, Reinhard öldürüyor, onu söyleyeyim. Yani off screen bir olay. Nasıl öldürdüğünü bilmiyorum. Sadece adı geçiyor, muhabbeti geçiyor. Harbiden bence kötülük olarak mükemmel iyi işlenmiş. Karakterlerin nasıl delirdiğini de çok güzel gösteriyor animede de. Benim sevdiğim işlerden biri olduğunu söyleyebilirim. Son zamanlarda gördüğüm hatta aslında o kadar şey değil. Abartı değil ama 3. sezonda peak yapıyor. Başlangıcı çok zayıftı. Ama 3. sezonda tam peak yaptığı dönem diyebilirim bu cadı tarikatı mevzularına vesaire. Neyse dostlarım, sonraki videolarda görüşürüz. Ha, puan da vereyim. Yani benim anime puanım genel olarak 9 yani. Aşağısını veremem. Ya, sırf ana karakterden ve birkaç ufak detay eksikliğinden dolayı bu kadar az puan veremem. Novel'i de düşünüyorum çünkü novelde daha derli toplu olduğunu hesabı katıyorum. 9 puan verebilirim. Daha düşürmek istemiyorum. Animeyi bitirmeden önce puanım bayağı düşüktü. 7'lerde geziyordu, 6'larda geziyordu hatta. Ama animeyi bitirdikten sonra, biraz da novel okuduktan sonra puanım bayağı yükseldi. Yani çünkü benim puan kırma olayım biraz acımasız. Beğenmediğim şeyde direkt bir puan kırarım. Naruto'nun puanı o yüzden ben, Naruto Shippuden'in puanı o yüzden bende 5 falandır yani.
Animenin tamamını izledim. Filler'larıyla vesaire. Ondan söylüyorum bunu. Ya filler'larla anime izlemeyen insanlar genel olarak anime hakkında konuşmasın. Konuşacaksan manga hakkında konuş, novel hakkında konuş. Ama anime hakkında konuşma dostum yani. Neyse o konuya da çok girmeyeceğim. Sonraki videolarda görüşürüz. Ben gayet keyifli buldum animeyi. İzleyebilirsiniz.